Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık! Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık! Beşi cehennem! Yaşasın küresel intifada!
Biz Allah'ın tarafındayız. Biz Gazze'li kardeşlerimizin, Filistinli kardeşlerimizin yanındayız. Biz sonuna kadar da dediğim gibi Allah'ın izniyle orada özgür Filistin, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mescide yükselmiş olduğu Kudüs'te Cuma namazını, bayram namazını oradaki kardeşlerimizle omuz omuza kılana kadar Allah'ın izni ve inayetiyle bu protestolarımız, bu direnişlerimiz devam edecek. Hepinizden Allah rızası için bana ne demesin, dua etsin, dua etsin ve en önemli şeylerden bir tanesi Allah rızası için kardeşlerimizi unutmayalım. Kardeşlerimize sürekli dua edelim.
Böyle bir günde, bir akşamda bir araya gelişimizi Rabbim kıyamette bize şahit eylesin. Amin. Allah Celle Celaluhu bizleri insan yaratarak, eşrefi mahlukat olarak göndererek bize bir görev ve sorumluluk vermiştir. Fakat bu görev ve sorumluluklar içerisinde Allah'ın kaderi tayin ettiği durumlar hasıl olmaktadırlar. Ben iki üç tane hadis üzerinden günümüzü yorumlayıp arkasından ayet-i kerimenin bize verdiği emirler doğrultusunda Rabbani bir gözle olaya bakıp çarenin nerede olduğunu söyleyip sözlerimi bitireceğim inşallah. Allah Celle Celaluhu'nun gönderdiği peygamberler kendilerinden sonra olacak bütün olayları söylemiştir. Bizim Efendimiz de söylemiştir. Şöyle diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam: şu beş devre olmadan kıyamet kopmaz.
Nedir ay Allah'ın Resulü bunlar? Diyor Risalet dönemi, Resullük dönemi. Sonra hilafet dönemi. Allah dilediği kadar devam eder, sonra biter. Sonra saltanat babadan oğula geçen yönetim şekli. Bu da bitecektir. Bundan sonra diyor küfür ve zulüm dönemi gelecektir yeryüzüne. O da bitecektir. Arkasından Risalet dönemine benzer bir dönem gelecektir. Sahabe soruyor, ey Allah'ın Resulü, bu Hazreti İsa'nın geliş dönemi midir? Evet diyor. Değerli kardeşler, Ebu'l Ala Mevdudi bunu tefsir ederken şöyle diyor. Risalet gitti, hilafet bitti, saltanat bitti, küfür ve zulmün dörtte üçü gitti, dörtte biri bitmek üzeredir diyor. Allah'ın izniyle onun bitişi nerede olacak? Kudüs'ün Şam kapısı, Şam kapısı. Nasıl orada olacak? Deccal'ın öldürülüşü Müslümanların elleriyle Kudüs'ün Şam kapısında.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Diğer bir hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Siz Yahudilerle savaşmadıkça kıyamet kopmaz. Onlarla savaşırken onlara hiç kimse merhamet etmeyecek. Öyle bir zulm edecekler ki dağlar, taşlar, ağaçlar dile gelecek. Garkat ağacı müstesna. Demek ki savaşın alanı Yahudilerle olacak. Bu savaş nerede olacak? Kudüs, Beytül Makdis ve etrafında olacaktır. Bugün yaptıkları zulüm yeniden dirilmesi gerekir. Dirilmesi için de Kur'an'a müracaat etmesi gerekir. Saf suresinin son kısmında Allah ne diyor? Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Sizi şiddetli bir şekilde cehenneme gider. İnanmayan insan ancak kendine avutur. Sen inananlarla yol yürürsün, ikna olanlarla yürüyemezsin. Onun için biz inanmışız, Kudüs'ün yoluna gitmeye, can vermeye hazırız elhamdülillah. Şimdi devam ediyor Allah Celle Celaluhu.
Uhud günü Müslümanlar kafirler, müşrikler tarafından kıskaca alınıp Müslümanları şehit ederken Uhud'un eteklerine sarılan, Uhud'un eteklerine çıkan Müslümanlardan birisinin bir sözünü hatırlatayım.
Bakıp kafirlere şunu diyordu: Ey kafirler, bizim ölülerimiz cennette, sizinkiler cehenneme gidecek. Biz buna inanıyoruz. Gazze'deki tüm kardeşlerimiz Allah'ın izniyle şehittirler, Allah'ın izniyle cennetliktirler.
Ordular Aksa'ya, ordular Aksa'ya, ordular Aksa'ya, ordular Aksa'ya.
Elhamdülillah vahdehu ve nasara abdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Amin ya Rabbel alemin. Ya Rabbi, Müslüman kardeşlerimiz için senden yardım diliyoruz. Sen dualarımıza icabet et Allah'ım.
Amin.
Ya Rahmanu ya Allah.
Ya Allah.
Ümmet olarak mazlum olduk. Sana yalvarıyoruz. Dualarımıza icabet et.
Amin.
Ey Rabbimiz, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi kaydırma. Bize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla vaat ettiklerini ikram eyle Allah'ım.